Cengiz abi, kış lastiğinin tabanını daraltırsak faydası olur mu? Tavsiyen nedir? Evet arkadaşlar, lastik fabrikalarının, araç üreticilerin ve benim tavsiyem kış lastiklerinde olabildiğince taban daraltmaktır. Buradaki önemli şey yüksekliği aynı tutacağız. Taban daraltabiliriz. Hemen örnek veriyorum. Önümde 225 45 17 ebat var. Bunun yerine aynı yükseklikte 205 50 R 17 takabiliriz. Burada yaptığımız şey tabanı 2 santim daraltmak, lastiğin sürtünmesini azaltmak, yol tutuşunu artırmaktır. Yağmurda, çamurda, karda daha fazla yol tutacaktır. Taban daraldığı için yakıt tasarrufu sağlayacak. Aynı zamanda lastiğin fiyatı daha uyguna gelecektir. Herkese güvenli sürüş.